Yanımızda gördüğünüz arkadaşlar Türkiye'nin dört bir yanından gelen şehit ailelerinin yakınları. Şehit aileleri diyoruz ama maalesef bakanlığın uygulamalarında bu insanların birçoğunun çocuğu askerde ölmüş olmasına rağmen şehit muamelesi görmüyorlar. Milli Savunma Komisyonu'nda komisyon üyesi olarak daha önce önce şifaen Sayın Bakan'la görüştüm. Dedim ki askerde çok ciddi sayıda şüpheli ölümler var. Bir komisyon oluşturalım ve bunları soruşturalım. Ancak herhangi bir cevap alamadık. Daha sonra bundan yaklaşık bir yıl önce yazılı olarak da müracaat ettim. Şüpheli ölümlerin araştırılmasını bu defa yazılı olarak istedik. Ancak onunla ilgili de herhangi bir cevap alamadık. iki bin iki ve iki bin on üç yılları arasında <clears throat> tam bin yüz tane asker hayatını yitirmiş arkadaşlar. Bunların hepsine intihar deniliyor. Ve istediğimiz şey de bu insanların, yani zaten evlatlarını kaybetmişler, hiç olmazsa ölüm sebeplerinin ne olduğunu, bu konuda suçu ya da kusuru olan kim varsa onların cezalandırılmasını istiyorlar. Adalet istiyorlar yani. Bu da onların en doğal hakkı diye düşünüyorum.
Ee, ben iki bin dokuzun onuncu ayın beşi Tunceli Hozat'ta vurulan Murat Oktaycan'ın babası Baba Oktaycan'ım. Murat Oktaycan'da iki mermi var. Yine burada Elazığ Fırat Üniversitesi'nde ikinci merminin bir tanesi otopsiyle estetik yapılmış. Yine otopsi raporlarında boğazında darp izleri var. Ne otopsi yapan doktor açıklayabiliyor, ne askeri savcı açıklayabiliyor. Silahta parmak izine rastlanmamış. Mermi sayısı tamam, ben sizin değerli mensuplara soruyorum. Bu adam nasıl intihar etti? Ben burada başbakan, yirmi beş bakan, beş yüz elli milletvekilinden derhal yasaların çıkartılmasını ve bu ailelerinde çocuklarımızın şehitliklerinin verilmesi ve suç olan komutanların da derhal cezalandırılması, çünkü ceza almadılar. Her ayda da bir askerimiz vurulmaktadır. Saygılarımla teşekkür ediyorum.
Ne yazık ki ülkemizde insana çok değer verildiği söyleniyor ama Başbakanımız da artı Cumhurbaşkanımız da yazılı olarak e, defalarca defalarca randevu istememize rağmen ne yazık ki şehitleri çok sevdiğini söyleyen Sayın Cumhurbaşkanımız dünyanın tüm insanlarıyla ilgilenirken biz sanki bu ülkenin vatandaşı değilmişiz gibi bize bir randevu verme nezaketinde bulunmuyor. Maalesef iktidar partisi hiç kılını kıpırdatmıyor. Çok acı sözlerle de bizi içten yaralıyorlar bunlar. Ve de günün konusunda olan Milli Savunma Bakanımızın Yani gerçekten bir abimize yapmış olduğu konuşması bizi çok derinden üzdü. Adeta sanki bu çocuklar aileleri maaşa bağlansın diye kasten intihar ediyorlar gibi bir telefon görüşmesi yapmış. Bunu şiddetle kınıyorum dostlar.
altıncı ayın yirmi biri iki bin on ikide Hakkari Tekeli taburunda oğlumu iki mermiyle öldürdüler. Bir tanesi alnının ortasından giriyor, kafasının arkasından çıkıyor. Bir mermi de çenesinin altından vurulup burun kökünden öne doğru çıkıyor. Ve çocuğum öldürüldü iki mermiyle. Silahından parmak izi alınmadı. Olaylar örtbas ediliyor. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bizzat elimden verdim evrakları Fethiye'ye geldiği zaman. Ama buna rağmen hep hiçbir hukuk mücadelesi veremiyoruz ve hukuk mücadelemiz tıkandı askeriyede.
Ben Rıza Doğan.
Çelgin.
Muş Hasköy'de intihar süsü verilen Uysal Doğan'ın babası.
Ve ben tehdit ediliyorum.
Şimdi biz askeri mahkemelere güvenmiyoruz. Niye güvenmiyoruz derseniz, askeri mahkemelerin verdiği kararı bir üst mahkeme bozuyor. Adalet Bakanlığı'na, H S K'ya, Genelkurmay'a yazı yazmamıza rağmen aynı savcı nedense özellikle aynı davanın başına getiriliyor. Ve devletin bize verdiği rapora bakın. Hazine zararı bir mermi parası. Bir çocuğun bir mermi parası kadar değeri yok. Bu böyle bir devlet. Yani bizim çocukların değeri bir lira on bir kuruş. Bunu da özellikle kınıyorum. Bu savcılar niye hala görevde?
Ben Kahramanmaraş Bertiz Başderviş köyünden bir köyden beş tane şehit, iki tanesine şehit yazdılar, üç tanesi mağdur. Bunların anneleri kafayı yedi. Hastalıklara düştüler, hiçbirini getiremedim buraya annelerini, kardeşleri geldi buraya. Bir tanesi milletvekili olarak bizim Maraş milletvekillerine kaç sefer derdimizi döktük, destek olmadılar. Biz ne yapacağımızı şaşırttık. Hepinizi saygıyla selamlarım. Ben bu tür olayların üstüne gidilmesini, suçluların cezalandırılmasını, bu kadar insanların haklarının verilmesini istiyorum.
Ben Ali Önal'ın babası Bayram Önal. Oğlum Tatvan'da askerdi. E, güya te, firar etmiş nöbette. Beş gün sonra öz, ölüsü bulunuyor. E, firar etmek için, yani ölmek için intihar etmek firar mı edilir? Bu katillerin zaten aranması, bu katilin açığa çıkarma, çıkması için biz bunun arkasındayız. Kim bu silahı oğluma sıktıysa cezasını çeksin. Teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz yani yüzlerce böyle hikaye dinle, dinleyebiliriz. Bizim e, beklentimiz bu insanların, çocukların ölüm sebeplerinin araştırılması ve adaletin yerini bulması. Suçlu olan varsa cezalandırılsın, yok değilse de bu insanların çocuklarına şehit muamelesi yapılsın ve mağduriyetleri giderilsin. Teşekkür ediyorum.